Bölüm iki yüz elli, Umutsuzluk ve Tutku. Derslerde dikkatini toplamakta ve uyanık kalmakta zorlanan Yurou, öğle yemeğine kadar dayanmayı başardı. Kardeş Rou, sana bir şey mi oldu? Ders sırasında uyukladığını fark ettim. Bu benzeri görülmemiş bir şey. Xia Wingyi öğle yemeğine oturduktan sonra ona sordu. Uzun bir hikaye. Diye içini çekti Yurou. Eğer söylemek istemiyorsan. Hayır, size anlatacağım, çünkü artık bir nevi akraba sayılırsınız, dedi Yurou ve dün olanları ve annesinin Yuan'ı görmesini nasıl yasakladığını onlara anlatmaya başladı. Ne? Xia Wingyi, Yurou'yu dinledikten sonra içeceğini neredeyse boğazına kaçıracaktı ve öfkeyle masaya çarptı. Sana ve kardeşine bunu nasıl yapabilir, kendi çocuklarına? Daha önce hiç bu kadar aşağılık insanlar görmemiştim. Ah! Ailene bağırdığım için özür dilerim, kardeş Rou, ama yaptıklarını duyduktan sonra sakin kalamıyorum. Dedi Xia Wingyi. Endişelenme, Xia Wingyi. Ben de ailemin yaptığı şeyin affedilemez olduğunu düşünüyorum. Ancak yapabileceğim hiçbir şey yok ve aileyi öylece terk edebileceğim gibi bir şey de yok. Kardeş Tian'ın yarısı kadar bile yetenekli olsaydım, belki ailede söz hakkım olurdu ama ne yazık ki durum böyle değil. Yurou içini çekti. Yuan gerçek dünyada ticaret yapmaya başlarsa her ikisini de destekleyebileceği doğru olsa da, bu dünyada parayla bile çözülemeyecek şeyler var. Dahası, Yuan'ın sonsuza dek ona bakmasına izin vermeyi düşünmüyor. Her şeyden önce tam tersi olmalı, ona bakmalı. Ancak, aileyi terk ederse bunu yapamaz ve en büyük sorun, Yuan yetişkin olarak kabul edilirken, onun hala küçük olması. Şimdi ne yapacaksın, kardeş Rou, diye sordu Xia Wingyi bir an sonra. Dürüst olmak gerekirse bilmiyorum, ancak sadece planlarımıza devam edip nasıl gittiğini görebiliriz. Eğer işler yolunda gitmezse, başka bir şey düşünürüz, dedi Yurou. Bir şeye ihtiyacın olursa bana haber ver, kardeş Rou. Sana ve kardeşine destek olmak için elimden geleni yapacağım, dedi Xia Wingyi. Teşekkür ederim, Wingyi, dedi Yurou tatlı bir gülümsemeyle. Ne yapmalıyım, genç hanım? Eğer efendiler genç efendiye yardım ettiğimi öğrenirlerse, büyük ihtimalle beni de durdurmaya zorlayacaklardır, dedi Meishu aniden. Şu anda güvenebileceğimiz başka kimse olmadığı için kardeş Tian'a bakmaya devam edeceksin. İşini gizli tutmak için elimden geleni yapacağım. Ailem öğrenirse bir kez daha bir şeyler düşünürüz, dedi Yurou ona. Anlıyorum, küçük hanım. Meishu başını salladı. Bu arada Yuan odasında çalışmalarını sürdürdü ve Meiku'nun dönmesinden bir saat önce üçüncü seviye ruh savaşçısı seviyesine ulaştı. Genç efendi. Yani Yuan, genç hanımla ilgili bir haberim var, dedi Meishu ciddi bir sesle. Yurou'ya bir şey mi oldu, diye sordu Yuan endişeli bir sesle. Meishu derin bir nefes aldıktan sonra durumu ona anlattı. Yu ailesinden resmen reddedildiğini ve kovulduğunu, ayrıca Yurou'nun onu bir daha görmesini yasakladıklarını söyledi.
Yuro artık beni göremiyor mu, diye mırıldandı Yuan şaşkın bir sesle. Bu sözlerin ardındaki anlamı kavraması gerekenden daha uzun süren Yuan, çoğunlukla şokta olduğu için öfkeyle dişlerini gıcırdattı. Tüm mal varlığımı ve paramı alsalar bile umurumda değil. Beni aileden atsalar bile umurumda değil. Ancak bu kadar alçalabileceklerini düşünmek. Beni sinirlendirmek için açıkça Yuro'yu kullanıyorlar. Yuan, o anda hissetmediği ellerini istemsizce yumruk haline getirdi ve parmakları her zamankinden daha fazla hareket ederek hafifçe titredi. Meishu dikkatli bakışları sayesinde bu ufak hareketi fark etti ve görünce neredeyse şaşkınlıktan yüksek sesle ağlayacaktı. Ben, ben az önce hayal görmüyordum, değil mi? Yuan parmakları hareket etti. Meishu içinden haykırdı, az önce tanık olduğu şeyin ne kadarının gerçek, ne kadarının hayal ürünü olduğundan emin olamıyordu. Ancak gözlerini ovuşturup tekrar baktığında Yuan'ın parmaklarının artık hareket ettiğini göremedi. Acaba bu gerçekten sadece benim hayal gücüm müydü, diye düşündü. Yemin ederim. Yuro'yu sadece bana karşılık vermek için ağlattılarsa, dedi Yuan, kalbinde mide ekşimesine benzer tarifsiz bir öfke hissi yaşayarak. Yuan, kalbindeki alevin giderek büyüdüğünün ve şiddetlendiğinin farkında olmasa da, kalbinin hızla çarptığını hissedebiliyordu. Odada aniden belli belirsiz ama boğucu bir havanın oluştuğunu hisseden Meishu, gergin bir sesle, ben, ben şimdi akşam yemeğini hazırlayacağım, dedi. Ve Yuan'ın odasından çıktıktan hemen sonra kendini daha iyi hissederek hızla odadan çıktı. Meishu alnındaki soğuk terleri silerken, az önce neler hissettim, diye kendi kendine sordu. Bu arada Yuan sakinleşmek için elinden geleni yaptı ama beklediğinden çok daha zor oldu. Sadece yetiştirme dünyasında bu kadar mantıksız insanların olduğunu sanıyordum. Ama anlaşılan bu dünyada da böyle insanlar varmış ve hatta onlar benim kendi ebeveynlerimmiş. Yuan bu gerçeği fark ettikten sonra içten içe iç çekti. Ne yazık ki çok sayıda güçlü destekçisi olan yetiştirme oyununun aksine, bu dünyadaki sadece Euro ve birkaç kişiye güvenebiliyordu. Dahası hareketleri aşırı derecede sınırlıydı ve bu durum hakkında bir şey yapması imkansızdı. Keşke hareket edebilseydim. Keşke bu dünyada bu kadar işe yaramaz olmasaydım. Yuan hayal kırıklığı içinde dişlerini gıcırdattı. Şu anda yapabileceğim tek şey, kendimi geliştirmek. Bu düşüncelerle Yuan, kalbindeki umutsuzlukla karışık tutkunun yarattığı tatsız duyguya rağmen tekrar çalışmaya başladı. Birkaç dakika sonra, Yuan'ın yetiştirme hızı aniden daha da artarken odada hafif bir esinti belirdi. Ancak ne yazık ki bu değişikliği fark edemeyecek kadar odaklanmıştı. Bölüm iki yüz elli bir, Ruh Teknikleri. Akşam yemeğini pişirdikten sonra Meishu, Yuan'ı beslemek için odasına geri döndü. Ancak, ilk başta odasına girmek konusunda biraz gergindi, vücudunda hala var olan o rahatsız edici atmosferden korkuyordu.
Yuan, Meiku'nun odasının önünde durduğunu gördüğü anda çalışmayı bıraktı. Bir süre sonra Meishu, Yuan'a üç kase çorba vermeye başladı. Yuan üç kase çorbayı da rahatlıkla mideye indirdikten sonra Meishu dudaklarını ıslak bir havluyla nazikçe sildi. Şimdi vücudunu silmeme izin ver, dedi Meishu titrek bir sesle. Tamam. Meishu, Yuan'ın özel yapım pijamasının düğmelerini açtı ve vücudunu ılık ıslak bir havluyla silmeye başladı. Vücudu geçen seferkinden bile daha rafine ve kaslı. Vücudu nasıl çalışıyor? Meishu, vücudunun her köşesini ve bucağını sildikten sonra alt bölgelere doğru hareket ederken kendi kendine merak etti. Meishu, alt vücudunu dikkatlice silerken gergin bir şekilde yutkundu ve geçen seferki gibi bir kazayı daha önlemek için elinden geleni yaptı. Birkaç dakika sonra Meishu, temizlemek üzere odadan çıkmadan önce giysilerini tekrar ilikledi. Bu arada Yuan tekrar yetiştirmeye döndü. Bulaşıkları yıkayıp duş aldıktan sonra Meishu, yatmadan önce bir kez daha Yuan'ın yanına giderek herhangi bir şeye ihtiyacı olup olmadığını sordu. İyi geceler, Meishu. İyi geceler. Meishu uykuya daldığında, Yuan bölgedeki ruhsal enerjiyi emmeye başladı. Daha yüksek bir yerde yaşadığımız için mi burada daha fazla ruhsal enerji var, diye düşündü Yuan, eski evine kıyasla buradaki ruhsal enerjinin daha bol olduğunu fark ettiğinde. Bir saat. İki saat. Üç saat. Yuan kendini derinden geliştirip, bir atılım daha gerçekleştirerek dördüncü seviye ruh savaşçısına ulaşırken zaman hızla akıp geçti. Bu gidişle yetiştirme oyunundaki gelişimime yetişeceğim, diye düşündü Yuan kendi kendine. Bir dakika. Yuan birdenbire bir gerçeği fark etti. Eğer yetiştirme oyununda sadece bir ruh savaşçısıyken ilahi duyuyu kullanabiliyorsam, belki de şu anki yetiştirimle bu dünyada da ilahi duyuyu kullanabilirim. Yuan bu düşünceden hemen sonra kalp atışlarının hızlandığını hissedebiliyordu. Ya ilahi duyuyu kullanarak tekrar görebilirse? Bu şekilde hareket edemese bile en azından çevresini görebilir. Bu düşünceyle Yuan hemen ilahi duyguyu kullanmaya başladı. Bakalım. İlahi duyu. Yuan, yetiştirme oyununda ilahi duyuyu kullandığında hissettiği hissi taklit etmeye çalıştı. Ancak birkaç dakika boyunca sonuç alamayınca vazgeçti. Neden ilahi duyuyu kullanamıyorum? Xiao Hua'nın bir zamanlar söylediği gibi ilahi duyuyu kullanabilmek için ruh ustasına mı ulaşmam gerekiyor, diye merak etti Yuan kendi kendine. Tıpkı oyunda olduğu gibi aydınlanmadan ruh çırağından ruh savaşçısına hemen geçemediği gibi, belki de ruh ustası olmadan ilahi duyuyu da kullanamaz.
Ya da belki de ilahi duyuyu gerçek dünyada kullanacak kadar alışkın değilim. Kahvaltıdan sonra yetiştirme oyununda pratik yapmalı ve daha sonra tekrar denemeliyim. Meishu sabah erkenden uyanıp kahvaltısını hazırladı. Yuan'ı besledikten sonra Yurou ile okula gitti. Yuan ise ilahi duygularını uygulamak için yetiştirme oyununa gitti. Xiaohua, ilahi duyuyu öğrenmenin herhangi bir püf noktası var mı? Yuan herhangi bir şey yapmadan önce uzmana sormaya karar verdi. Ne yazık ki tıpkı aydınlanma gibi, ilahi duyu da kişinin ruh ustasına ulaştığında doğal olarak öğrendiği bir şeydir. Elbette, kardeş Yuan gibi ilahi duyuyu ondan önce öğrenen dahiler var, bu insanlar çok nadirdir. Xiaohua ona söyledi. Anlıyorum. O zaman ilahi duyuyu güçlendirmek için herhangi bir uygulama yapmanın bir yolu var mı, diye sordu. Kullanmaya devam ettiğiniz sürece doğal olarak gelişeceksiniz. İlahi duyuyu eğitmenin yöntemleri vardır ve bu da ruh tekniklerini geliştirmektir. Ruh teknikleri, normal yetiştirme teknikleriyle karşılaştırıldığında nasıl bir farkları var? İsmin de ima ettiği gibi, ruh tekniği özellikle kişinin ruhunu ve canını eğitir. Ancak bu teknikler çok nadirdir ve en düşük rütbeli ruh teknikleri bile cennet rütbeli yetiştirme tekniklerinden daha değerli olabilir. Ne? O kadar değerliler mi? Yuan bunu öğrenince şok oldu. Elbette. Bir yetiştiricinin fiziksel bedenlerini ve yetiştirme üslerini eğitmesi nispeten kolay olsa da, ruhunu eğitmek tamamen farklı bir konudur ve uygun teknik olmadan, ruhuna zarar verme olasılığı yüksektir. Bu, hiçbir aklı başında yetiştiricinin riske atmaya cesaret edemeyeceği bir risktir çünkü hasarlı bir ruh genellikle reenkarnasyon şansı olmadan anında ölüm anlamına gelir, dedi Xiaorou. Ve şöyle devam etti, ruhunu eğitmek, aşırı dikkat ve özen gerektiren çok hassas bir konudur, çünkü tek bir hata bir ölümsüzün tüm hayatına mal olabilir. Ölümsüzler ve reenkarnasyon. Gerçekten varlar mı? Yuan sormadan edemedi. Ölümsüzler kesinlikle çok gerçekken, diğer yandan reenkarnasyon var olduğuna dair sağlam bir kanıt yok. Ancak çoğu yetiştirici reenkarnasyona inanıyor, dedi Xiaohua. Anlıyorum. Teşekkür ederim, Xiaohua. Ruh tekniğim olmadığı ve daha fazla bilgi olmadan bu kadar tehlikeli bir şeye dokunmak istemediğim için ilahi duyuyu normal şekilde uygulayacağım. Xiaohua, kardeş Yuan'a yardım edecek, dedi Xiaohua ve devam etti. Otur ve ilahi duyuyu harekete geçir. Yuan başını salladı ve onun talimatlarını yerine getirdi. Lotus pozisyonuna oturduğunda gözlerini kapattı ve ilahi duygusunu harekete geçirdi. Şimdi ilahi duyunu artık genişletemeyeceğin noktaya kadar genişletmeye çalış. Xiao Hua'nın sesi yankılandı. Birkaç dakika sonra Yuan, ilahi duyunu sınırına ulaşana kadar genişletti. Sanki hareket etmeden kollarını uzatmaya çalışan biri gibi hissediyordu.
İyi. Şimdi duyunu artık dayanamayacağın noktaya kadar böyle tut, kardeş Yuan. Bu aynı zamanda dayanıklılığını ve gücünü artıracaktır, dedi Xiao Hua bir öğretim görevlisi gibi. Bölüm iki yüz elli iki, Sıkılmış bir yüz. Yuan, Xiao Hua'nın talimatlarını takip etti ve ilahi hissiyatını aktif tuttu ve mümkün olduğunca uzaklara kadar sürdürdü, ta ki yorgunluktan artık devam edemeyene kadar. Ha ha! İlahi duyguyu korumaya çalışmak gerçekten yorucu, yetiştirme tekniklerini kullanmaktan çok daha yorucu, dedi Yuan daha sonra soluk soluğa. Bu çok açık, kardeş Yuan, çünkü ilahi duyuyu kullanmak sadece ruhsal enerjinizi değil, zihinsel gücünüzü de gerektirir. Bunu söyledikten sonra, kardeş Yuan sadece bir ruh savaşçısıdır. Oysa insanlar normalde ilahi duyularını bir ruh ustası olarak açarlar. Diğerleriyle karşılaştırıldığında, kardeş Yuan şimdiden çok öndedir. Yuan başını salladı ve ilahi duyusunu tekrar eğitmeye başlamadan önce zihinsel ve ruhsal enerjisini geri kazanana kadar dinlendi ve bu işlemi neredeyse tüm gün boyunca tekrarladı. Yuan tam çıkış yapmaya hazırlanırken Feng Yuqiang eve döndü. Geri döndüm, genç efendi, dedi Feng Yuqiang, uzun bir iş gününden sonra aileden biri gibi. Hoş geldin, Feng Feng. Kardeşimi oraya götürdüğün için teşekkür ederim, dedi Yuan ona. Bunu hiç söyleme, genç efendi. Sana yardım etmek benim için bir zevk. Sonuçta, bu sözleşme devam ettiği sürece, her şeyim sana ait. Feng Yuqiang yüzünde bir gülümsemeyle söyledi. Ve devam etti, peki Batı kıtasındaki diğer arkadaşın ne olacak? Ah, doğru. Adı Meishu ve şu anda Batı kıtasındaki Tang şehrinde. Tang şehri, değil mi? Anladım. Nasıl görünüyor, genç efendi? Daha önce hiç görmediğim için işleri çok daha kolaylaştıracak. Feng Yuqiang daha sonra sordu. Nasıl görünüyor? Yuan, on yıldan uzun bir süre önce görme yeteneğini kaybettiğinden beri Meiku'nun görünümünü görmediği için konuşamadı. Feng Yuqiang kaşlarını kaldırdı ve bir an sonra şaşkın bir sesle konuştu. Genç efendi, arkadaşınızın neye benzediğini bilmiyor musunuz? Şey... Onu en son gördüğümden beri çok uzun zaman geçti sonuçta. Yuan hemen bir bahane buldu. Ah, anladım. Peki onun hakkında ne hatırlıyorsun, diye sordu Feng Yuqiang. Yuan, Meiku'nun gençliğindeki yüz hatlarını hatırlayarak gözlerini kapatıp düşündü. Doğal olarak sıkılmış görünen bir yüzü var, ya da daha doğrusu, her zaman sıkılmış görünüyor, sanki bu dünyadaki hiçbir şey onu eğlendiremezmiş gibi. Gerçekten göze çarptığı için onu hemen fark edeceğinizi düşünüyorum, dedi Yuan, Meiku'nun yüzünü hatırlayarak.
Anlıyorum. Feng Yuqiang yüzünde biraz şaşkın bir ifadeyle başını salladı, çünkü böylesine garip bir tanımlama beklemiyordu. Ah, o seni şehir girişinde bekliyor olacak, dedi Yuan aniden. Giriş, değil mi? Anladım. Birkaç gün içinde görüşürüz, genç efendi. Güvende kalın. Feng Yuqiang ona söyledi ve arkasını dönüp tekrar evden ayrıldı. Feng Yuqiang'ın sırtının arkasında iki büyük ve görkemli alevli kanat belirdi ve Feng Yuqiang tek bir kanat çırpışıyla millerce uzağa uçtu. Yarın görüşürüz, Xiaohua. Görüşürüz, kardeş Yuan. Oyundan çıktıktan sonra Yuan hemen ilahi duyuyu kullanmayı denedi, ancak ne yazık ki bir sonuç alamadı. Hemen sonuç beklememeliyim. Bir şey olmadan önce günler, hatta aylar geçebilir. Ancak ne kadar uzun sürerse sürsün, tekrar görebilme şansım olduğu sürece. Yuan kendini motive etti. Bir süre sonra Meishu eve döndü ve akşam yemeğini hazırlamaya başladı. Akşam yemeği sırasında Yuan ona, Meishu, arkadaşım Feng Feng şu anda Batı kıtasına gidiyor ve muhtemelen birkaç gün içinde orada olacak. Eğer vaktin varsa, oyuna gir ve onun gelip gelmediğine bak, dedi. Bu arkadaşın nasıl biri, diye sordu Meishu. Uzun siyah saçları ve kahverengi gözleri olan gerçekten çok güzel bir kadın. Ayrıca tenine yapıştığı için kendisine biraz küçük görünen kırmızı giysiler giyiyor. Yuan, kafasında Feng Yuqiang'ın görüntüsünü hatırlayarak söyledi. Cildine yapışıyor mu? Meishu kaşlarını kaldırdı, bu kişinin vücudunu sergilemek için dar bir elbise veya benzeri bir şey giydiğini düşündü ama Yuan bunu fark edemeyecek kadar duyarsızdı. Anlıyorum. Müsait olduğumda oyunu kontrol edeceğim, dedi Meishu. Akşam yemeğinden sonra Meishu kendi işlerini yapmaya gitti. Yuan ise ilahi duyusunu tekrar aktive etmeye çalıştı. Bir saat sonra Yuan pes edip, bunun yerine yetiştirme yapmaya başladı. Ertesi sabah, Meishu Yuan'a kahvaltısını verdikten sonra oyuna girdi, Meishu ise okula gitti. Hadi bugün de ilahi duyumu eğiteyim. Yuan oturdu ve her zamankinden daha büyük bir kararlılıkla ilahi duyusunu hemen harekete geçirdi. Ancak eğitimine başladıktan birkaç saat sonra kapısı çalındı ve bir süreliğine durmak zorunda kaldı. Kim olabilir, diye düşündü Yuan kapıyı açmaya giderken. Kapısının önünde tanıdık yüzlü güzel bir genç kız duruyordu. Merhaba, Mainli. Uzun zaman oldu, dedi Yuan ona. Merhaba, öğrenci Yuan. Umarım sizi rahatsız etmiyorumdur, Mainli onu selamladı.
Hayır, iyisin. Bir şeye ihtiyacın var mı, diye sordu Yuan. Mainli başını iki yana salladı ve hiçbir şey, gerçekten. Son zamanlarda olanları ve dış sarayın en güçlü üçüncü öğrencisini nasıl yendiğini ve güç sıralamasında yerini aldığını duydum. Tebrikler, dedi. Onunla dövüşmek niyetinde değildim ama teşekkür ederim, dedi Yuan, biraz sert bir gülümsemeyle. Öğrenci Yuan, sen bir ruh savaşçısı olabilirsin ve bu dünyanın daha önce hiç görmediği olağanüstü yeteneklere sahip olabilirsin ama sana yetişmeye çalışmaktan vazgeçmeyeceğim. Mainli dedi ve aniden aurasını serbest bırakarak Yuan'ı şaşırttı. Ruh savaşçısına geçmeyi başardın mı? Tebrikler. Yuan samimi bir sesle onu tebrik etti. Teşekkür ederim. Mainli nedense onun sözlerinden utandı ve karşılık olarak kızarmaya başladı. Neyse, ben şimdi eğitimime geri dönüyorum. Seninle daha sonra konuşuruz, öğrenci Yuan. Tamam. Görüşürüz. Yuan başını salladı. Mainli daha sonra arkasını dönüp uzaklaştı.